Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni sezonunda bizleri neler bekliyor? Analizimize geçmeden önce, Doğa için yeni partner gelsin diyenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz? Dizinin yeni sezonunda Doğa için yeni bir partner diziye dahil olacak. Alınan bilgilere göre, oyuncu henüz belirlenmedi. Önümüzdeki günlerde oyuncu da belirlenecektir. Yeni sezonda Doğa Fatih'i hayatından çıkardığı gibi kalbinden de söküp atacaktır. Fakat, hayat Doğa için hiç kolay olmayacaktır. Bir yandan bebeklerden birini öte yandan Kıvılcım'ın ölmesi, Doğa'yı hayatta çok derinden etkileyecektir. Annesinin arkasında olmadığını göre Fatih ise, farklı yollarla Doğa'yı geri kazanabilmek için 40 takla atacaktır. Alev ise hep Doğa'yı destekleyecektir. Alev'in son bölümde Apo ile ilgili söyledikleri Apo'yu hep düşündürecektir. Alev ve Apo artık kartları açık oynayacaklar. Alev Pembe'yi yenmek için Apo'yu ondan alacaktır. Nursema ve Umut ise Umut'un gururları yüzünden hep sorunlar yaşayacaklar. Bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir analiz videosunda görüşmek dileği ile, hoşçakalın.